Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde bulunan Trabzon şehrinden herkese selam arkadaşlar. Ben Kontra Motovlog kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün her zaman gibi yanımızda Sercan var.
Buraya kadar geldim. Burada göremedim, gözlerim doldu.
Allah'ım ayakkabılara baksanıza Allah aşkına. Şu ayakkabılara bak, ayakkabılara bak bak. Rengarenk bir çocuksun sen, böyle bir şey olamazsın ya. Dostlar bugün her zamanki başlıktan anlayacağınız üzere egzozumuzun sesini arttırmaya gidiyoruz. Zamanında egzozu taktığım bir video vardı. Onu da Sercan'la birlikte çekmiştim. Onu da sağ üst köşeye koyacağım. Videonun sonunda onu da izlemeyi unutmayın. Video bittikten sonra düz headers aldım. Zaten güzel bir headers çekeceğiz buna. Güzel bir tok ses çıkacağına eminim. Bir susturucu, bir de susturucu şekilde sesini deneyeceğiz. Öncesinde motorları yıkayacağız dostlar. Daha sonrasında şu anda kargonun gelmesi bekliyorum. Ben headers'ı sipariş verdim. İkinci olarak aldım. Öyle çok da para vermeye gerek duymadım. Temiz bir tane buldum. Sağ olsun arkadaş şu anda İstanbul'da kargoyu koydu. Kargo bugün elimize ulaşacak. Headers'ı güzel bir şekilde motorumuza takıp bir tok bir ses almaya çalışacağız. Dediğim gibi hem susturucu hali deneyeceğim hem susturucusuz hali deneyeceğim. Hangisinden güzel ses çıkarsa, fazla değil, tok, hoş bir ses çıkarsa onu takacağım dostlar. Bugün belki egzoz yetişmeyebilir. Çünkü saat şu anda 2. Egzoz saat 3'te gelse temizleme falan 4'ü bulsa 5-6 gibi taksak diyorum ama işte mümkün olmayabilir. Belki daha geç gelir. Kargolar bazen geç saatte gelebiliyorlar. O yüzden dostlar hani bu videoyu farklı bir günde tekrardan çekip ikisini birleştirebilirim. Dostlar biz buraya kadar geldik. Şimdi geri dönüyoruz. Çünkü motorları yıkamaktan vazgeçtik. Çünkü havanın yağmur yağacak gibi gözüküyor. İleriden Yoma tarafında bulutlar bize doğru geliyor şu anda. O yüzden Sercan dedi ki yıkamayalım motorları dedi. Şimdi geri dönüyoruz dostlar.
Hamza abi. Oksijen sensörü mü?
Evet abi.
Oksijen sensörü çıkan gazdaki gazı ölçerek, yani patlayan gazı ölçer. Çiğ mi atıyor, atmıyor mu ona göre beyine bilgi verir. Beyin de ona göre enjeksiyon sistemine komut verir.
Evet ustam.
Püskürtme oranını, süresini arttırır, gramını arttırır, azaltır. Ona göre bilgi verir. Yani çıkan gazı ölçen oksijen sensörü. Onun görevi o.
Anladım ustam. Ama ilerleyen zamanlarda herhangi bir sıkıntı yaşatmaz. Sadece arızalanmaz.
Birazcık yakıtın değişebilir.
Artacak. O banko zaten.
Şimdi egzoz da öttüğü için senin de hoşuna gidecek.
Evet. Daha çok basacağım.
Haliyle Oğlum 8 geçmeyi versene bana. Dur o şeyleri yerine. Kılıçları yerine oturttur.
Tamam.
Al boşlukları. Sen nerede yedin cezayı?
Abi 0500'e giderken.
Hiç yolda. Kaçtan girdin?
Abi 51 lira.
50 daha sınır. Yani abi bir kilometreye mi şey yaptın ya?
951 lira.
Demedim bana abi yani 51 ile girdim ne yani?
Ben cezayı bir şeyde öğrendim. Dükkanla.
Ha?
Oraya yollamış.
Mahvolduk.
He. Ne oldu? Kısa geldi. Yetmedi. Peki.
Şimdi bunun bir
Aynen.
Abi ben kaçar. Allah'a emanet.
Akıllı olan gaza gelmesin abla.
Yok abi yok. Dostlar sesi duyuyorsunuz. Şu anda hava yağmur, basamayacağım fazla ama. Felaket bir sesi var. Felaket hem de. Öyle geçemedim. Dostlar yağmur yağıyor. Ben videoyu fazla uzatmayacağım. Dostlar videoyu sonlandırmıştım fakat egzoz taktım motora, hani o gün çok fazla video devamını çekemedim. Yağmurluydu hava. Şimdi farklı bir günde video çekip önceki videoya ekleme yapacağım dostlar. Yağmur yağacağını düşündüğümüz için motoru yıkayamamıştık. Şimdi bugün yine Sercan'layız. Yine bir çarşamba günü. Gidip motorları yıkayacağız. Ardından birazcık egzoz hakkındaki yorumlarımızı yapacağız dostlar. Motoru yıkarken veya da yıkadıktan sonra. Ben de egzozla ilgili birkaç tane görüntü koyacağım. Bu videoya ekleyeceğim. Hatta şu anda ekleyeyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bir daha bakalım. Oh.
Gördüğünüz gibi dostlar, egzoz susturucusuz haliyle bayağı bir alev attı. Şu anda üstünde susturucu var. Hani orta susturucuyu taktım. Onda da böyle ses çıkartıyor. DM'de de bayağı bir trafik var. Şu trafiği birazcık atlatalım. Şu anda kavşanın ipi kaskı vurmaya başladı. Delireceğim en sonunda. Dostlar, egzoz sesi bu işte. Şimdi buradan U dönüş yapacağız. Dön dön. Buradan U dönüş yapıp şu ileride Opet'te değil de petrol ofisinde motoru yıkayacağız. Sonra da meydana geçeceğiz dostlar. Yani egzozu taktığımız video biraz kısa olduğu için ona ekleme yapmak istedim. Bir de susturucu halini size göstermek istedim dostlar. Yani susturucu olmasına rağmen yine patlayıp alev atıyor ama önceki kadar çok değil. Hani en azından bunun kontrolü bende. Ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dostlar, motoru yıkadık şimdi. Fazla kurutamadık onu. Hala ıslak. Şimdi meydana geçiyoruz dostlar. Egzozumuz da bu kadar dostlar. Hani gördüğünüz zaten güzel alev atıyor susturucusu yokken. Susturucu varken de biraz daha az da olsa alev atıyor dostlar. Yakıtımız birazcık arttı. 4.9 falan normalde ortalaması. Şu an 5.2 oldu. Çok fazla detaylı bir video çekemedim. Çünkü malum kötü bir zamandan geçiyoruz. Hani bir deprem yaşadık. Tamam, Trabzon'da yıkılan bir bina olmadı. Çok şükür nefes alıyoruz. Allah bütün yardıma ihtiyacı olan kullarına yar ve yardımcı olur inşallah diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz dostlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarda düşünce paylaşmayı, kendinize iyi bakmayı ve dostlar Kontra'dan herkese selam söylemeyi unutmayın.